Bağcılar'daki demokrasi nöbetinde ise sürprizler vardı. Onların enstrümanları kova, faraş ve süpürgelerdi. Yani gün içinde sokakları temizlerken kullandıkları iş malzemeleri.
Temizlik yaparken kullandığımız işte faraj, süpürge, çöp kovası, kar küreği,
Onlar Bağcılar Belediyesi Temizlik Görevlileri Müzik Korosu. Demokrasi nöbeti bekleyenlere harika bir konser verdiler.
demokrasi marşları ve demokrasi türküleri söyleyeceğiz.
Bağcılar'daki bir başka sürpriz de futbolcu Ümit Karan'dı.
FETÖ'ye doksana taktılar, ne yaptılar?